Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzeller güzeli Hande Erçel ve yakışıklı oyuncu Kerem Bürsin'den en güzel görüntülerini sizler için hazırladık. Kerem Bürsin ve Hande Erçel çifti Sen Çal Kapımı dizisinde Eda ve Serkan karakterlerine hayat vermiştiler. Herkes gibi biz de onları birbirine yakıştırıyoruz. Biz de sizler için onların en güzel ve en romantik fotolarını hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.